Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. İlk Build Battle ve Cow, inek. İnek, inek nasıl yapılır? İnek. İnek bildiğimiz. E tabi bana göre işte inek hemen. İnek. Kahverengi. Kahverengi. Ee, ve beyaz. Gri pardon. Gri. Yün ve evet, direkt oyun farkındayım. Kahverengi yün. Tam geri. Evet. Yapalım mı? dört yapacağım, hiç uğraşmayacağım. Burada daha çok uğraşacağız ama bu şekil. Şu bir ay olsun. Şu da ikinci ay olsun. Evet. dört tane ayağı var. Kim ayağı var? Şimdi Cow, inek. İnek nasıl yapılır? İnek böyle yapılmaz bir kere de, neyse. Bu inek değil lan. Bu inekten daha çok her şey benzeyecek ama. Kare inek. Evet. Evet, Minecraft'ın kare inek. Zaten Minecraft'ın hepsi kare, ben ne saçma. <laughs> Minecraft işim düz olan bir şey var mı? Şu inek, şu inek. İnek ne olacak? Şunu ne yaptım bile ben de bilmiyorum ya. Millet. Millet. Adamlardan kopya çekin diyeceğim de onlar. Kopyacı değil. Biz kopyacı değil. Neyse işte. Ben vallahi hiçbir fikrim yok. Güzel bir şey olmuyor şimdi bu. E zaten yamuk yaptım. Var ya. Bunun bitmesi lazım. Ortaya şimdi bak. yüzde yüz emin değilim ama bence ortaya bir tane inek koyup gidecek. Bak da gör. Biri bir ortaya bir tane inek koyacak ve birinci olacak yani, değil mi? Öyle bir şey olmaz. Bizim milletimiz ona vermez. Ama bizim milletimiz olmadığı için öyle. Şimdi inek şöyle olabilir. Bu kadar iki dakika kaldı anda geniş biter acı. Yani nasıl iki dakikaya iki dakika olması lazım bence yani. Oha, drop yedim. Yani bir iki dakika olması lazım. iki dakikaya kadar bir hiç yoktan ilerleme kat, et, kat, kat etmemiz lazım. Ee, karı inek ya, inek, best inek. Lan ben böyle bir inek olayım var ya, ineklikten. Ot yemem lan. Açlıktan kendimi öldürürüm. Greve girerim lan. Bu ne oğlum? <laughs> Böyle inek mi olur? Neyse tamam. Neyse.
İnek sen busun. Sen ineksin. Şimdi şuralarda grilik var birazcık. Şurada birazcık grilik atalım. Abi yaptı ineğin yaptığım yere bak abi. İneğin diğerini yapıyoruz. Şöyle bir yere bak. Karnınıza göre gri yerleştiriyoruz. Evet. Yetiştiririm gibi geliyor. Evet. Bazıları yetiştiremiyor var ya. Nasıl yetiştiremiyoruz anlamam ya. altmış saniyede ben var ya, of of. Yaparım hacı ben bunu altmış saniyede. Ben bunu altmış saniyede yaparım. Sen nasıl bir kafan var? Şimdi şu kafası olsun. Kare inek. Dostum ben harikayım. Senin kafan şu şimdi gri. Gri inekçik. Bir inekçik varmış. Mö diye ortalıkta geziyormuş bunu. Ben ne diyorum abi? Eee. Alın size inek. The best inek. <laughs> Yapacağım yine. Dur. Şöyle şey yapalım. Sondan birinciyim hacı. Garanti. Böyle inek mi olur abi? Hadi gidelim. <laughs> Dur etme. Bu ne lan? Hacı sen benden var ya oku aldın abi. Ok. Abi. Yani de. Kedi mi yaptın oğlum? Kedi lan bu. Git abi kedi, kedi. Bu ne lan? Oo, birinci bu. Ben buna var ya okey veririm. Ya da good good. Good değil. Bu ne abi? Bu hadi hadi pup. Pup pup. İyidir ya pup. Aa, grooms. Bu ne abi? Abi her yer inek. Bakmak istemiyorum. Bu benim değil, bu benim olamaz. Şöyle bir foto çekeyim biraz. Evet. Bu ne abi? İneğin yüzünü mü çizdin sen? Ya yürü git ya. İşsizlik başla bela. Geç. Bu ne abi? Bu ne abi? Abi ben kocaman ineği yetiştirdim, sen bunu mu yaptın? Tövbe tövbe ya. Bu ne abi? Süper poop geç. Yanında kim var? Yanında. Bu kim?
Pup. Abi. Süper pup değil ama pup. Tamam, mavili bir şey. Süper süper geç abi. Tek bloklu inek mi oldu? Böyle inek mi oldu? Gözüm yakar, gözüm, gözüm. Şimdi bana geliyor. Bana geliyor diyorum. Şeye gidiyor. Oylamaya gidiyor. Oylamaya gidecek. Oylama. The best of oylama. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Bak. Ben bunu oku veririm. Oku bak. Yalnız. Adam bir şey yaptı. Neyse. Oku abi oku. Veremez. Pup. Pup. Acı bu memesi bence. Bu kafası olamaz mı? Bu memesi. Bu mu aldı? Abi bu mu aldı? Diyeceğim için artı beş karma. Abi git. Ben oyunu bırakıyorum abi, bırak. Bırak ya. Bırak abi. Kov demiş. İnek demiş ya. Bırak. Bırak. Oynamıyor. Ne yapalım? Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu bölümü burada bitireyim. Bye bye.